Evet, e, Fenerbahçe bugün e, senin muazzam golünle e, beraberliği buldu ama son dakikalarda şanssız bir gol geldi. E, buna rağmen inanç devam ediyor. İstanbul'da işi bitirebilecek bir skor var. Mücadele hakkında neler söyler?
Well, we equalized with your beautiful goal, your amazing goal, but unfortunately we conceded very unlucky goal in the last minute. But our belief still continues, and we think that we can qualify with the second leg in Kadıköy. So what, what do you want to say?
Um, of course, it's very disappointing to disappointed to, to concede a goal in the last minute like this, uh, especially because we came back to one one, and I think the second half we dominated the game. I think we didn't start very well because Feyenoord started good the first twenty minutes with the stadium and with a lot of pressing and intensity. But I think after that we start to, to come in the game better and better. And like I said, second half we dominated, and I think we deserved, if somebody deserved to win, then we deserve to win, not them. But I think if you watch the way we played, um, we have to we have to believe, we have to co- have the confidence we can uh, turn this, we can turn this, especially with our fans. Uh, inshallah, we can win there and uh, qualify.
Evet, maalesef son dakika yediğimiz golden dolayı hayal kırıklığı yaşıyoruz. Maçı özellikle bir bire getirmiştik. Maalesef son dakika yemiş olduğumuz bir gol söz konusu. İkinci yarı oyunu domine ettiğimizi düşünüyorum. Oyuna hakim olan taraf bizdik ama ilk yarı özelinde konuşacak olursak maça iyi başlayamadık. İlk yirmi dakika hem tribünlerin oluşturduğu baskıyla beraber, onlardan aldıkları destekle beraber hem de gösterdikleri yoğunlukla, şiddetle beraber ilk yirmi dakika Feyenoord maça iyi başladı. Sonra biz daha iyi olmaya başladık maç içerisinde. Kendi performansımızı daha iyi ortaya koymaya başladık ve söylemiş olduğum gibi ikinci yarı maçı domine eden taraf bizdik. Eğer bu maçta birisi varsa galibiyeti hak eden takım o aslında bizdik. Feyenoord değildi. Özgüvenli bir şekilde inanarak, kendimize inanarak, güvenerek taraftarlarımızın desteğiyle beraber ikinci maçta turu geçebileceğimizi düşünüyoruz. Bu inanca fazlasıyla da sahibiz.
Aslında altın değerinde bir gol attığını söyleyebiliriz. E, rövanşta çok kritik olabilecek bir gol. Hem de eski takımına karşı attı. Bu golü hem eski takımına karşı atmış olmak hem de tur için bu kadar değerli olması onun için ne ifade ediyor?
Well, we can say clearly that your, your goal was very important as gold. So you also scored this goal your against your former team. So scoring this goal, because this is this means a lot for the second leg, and also scoring this goal against your former team. How you feel about this?
Yeah, the most important is that I'm now Fenerbahçe player, so I want to, to, to win, to be successful with Fenerbahçe. But of course, Feyenoord is my old club. I respect them a lot. I had a nice time here. I have won uh, three trophies here. So I dream to do this also with Fenerbahçe. So next week will be very, very important for us. Um, that's so again, what like I said, we need our fans maybe more than ever. Uh, and with them we can do this one hundred percent.
Evet, aslında her Fenerbahçe oyuncusu olduğu, her Fenerbahçe'nin oyuncusunun düşündüğü gibi aslında en önemli şey takım olarak, kolektif olarak başarılı olabilmek. Bizler gerçekten başarılı olmak istiyoruz bu anlamda. Feyenoord saygı duyduğum bir takım çünkü benim eski takımım, burada güzel zamanlarım oldu ve kupalar kazandım Feyenoord'dayken. Tabii ki bunu Fenerbahçe ile de gerçekleştirmek, Fenerbahçe ile de kupalar kazanmak istiyorum. Söylemiş olduğum gibi ikinci maç çok ama çok önemli olacak ve taraftarlarımıza her zamankinden çok daha fazla ihtiyaç duyacağız oynayacağımız ikinci maçta. Ee, öyle zannediyorum ki birlikte onların desteğiyle beraber ikinci tur, ikinci tur için e, Feyenoord'u geçip bir sonraki maç için bilet alabiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Rövanş maçında başarılar.
I wish you good luck for the second leg.
Thank you. Teşekkürler. Assalamu alaikum.
Aleykümselam.